Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar öncelikle e, herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerime kutluyorum. E, Cenab-ı Allah nicelerine kavuşmayı, ailecek sağlıklıca kavuşmayı nasip eylesin. Şimdi bu videomuzda e, genel olarak Accent Blue için olarak da söylüyoruz. Radyatör üst hortumu. Arkadaşlar şurada bulunan bir radyatör. Hemen bakın şuradan girişi var. Şurada radyatör kapağımız. Radyatör hortumunda, bu hortumlarda neden, neden şişme oluşur? Arkadaşlar biliyorsunuz aracımız ısınmaya başladığında bir motor içerisinde su basıncı oluşur. Su basıncıyla beraber bu suyun dolaşması gereken bir sistem vardır. Yani motor soğutma suyunu kastediyoruz. Bu soğutma sistemi önümüz önde, yani araç altında şu, şu önünde bulunan radyatör fanımız bir radyatör tarafından soğutularaktan e, motorun daha soğuk çalışmasını sağlıyor. Bu hortumlarda eğer şişme veya patlama olursa hararete neden oluyor. Bu hortumlarda, yani radyatör hortumlarında şişme e, neden olduğunu da kısaca bahsetmek istedim. Motor termos, e, termostatı açtığında arkadaşlar biliyorsunuz doksan dereceyi bulduğunda termostat açılır ve şuradaki boru ısınaraktan motordaki devir daim başlar. Normal yani e, arabanız termostat açıkken bu böyle aynı futbol topu gibi esneyecektir. Ama davul gibi böyle şişme yapmaması gerekiyor. Yaparsa e, motorda bir basınç var demektir veya bu hortumda bir sıkıntı, bir kopma, e, elastikiyetinde bir bozulma var demektir arkadaşlar. Yani şişerse ilk önce bu hortumu bir kontrol ediyoruz. Yani hortumda herhangi bir balonlaşma var mı? Balonlaşma olabilir. Yüksek basınçtan dolayı ömrünü tamamlamış bir hortumu kastediyorum. Ömrünü tamamladıysa balonlaşma oluşur arkadaşlar. Yani hortum eskiyse, artık ömrünü tamamladıysa mutlaka bir balonlaşma oluşur. Ee, <clears throat> aynı araba lastiği gibi mesela kullanılmasa bile dura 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 lastik çatlıyor ve motor marş yapıldığında veya kullanım esnasında on on beş yıl, yirmi yıl sonra derken bu hortumlar e, yıpranabiliyor ve şişmeye başlıyor. Yani e, lastik hortumu ilk önce kontrol ediyoruz. E, şu da bilinmeli ki araç yüksek tork ve yüksek devirlere çıktığında araçtaki basınç arttığından dolayı, özellikle devir daimin çalışmasıyla ve kayışının döndürmesiyle basıncın artmasından dolayı da hortumumuzda belli bir mukavemet oluşur. Hafif bir daha sertleşme oluşacaktır. Ama onu tabii giderken de test edemezsiniz. Normal standart e, kullanımda gözle görülebilir bir balon yaptıysa lastiği kon-, e, hortumu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi Bu hortumun en bariz şişme sebeplerinden de arkadaşlar bozulma, hortumun da bozulması veya şişme sebeplerinden şunu da göz ardı edemeyiz. Ee, eğer radyatörünüzde bir tıkanma mevcut ise, yani radyatörünüzde tıkanma var ise arabanın zaten harareti dengesiz olacaktır. Kalorifer hara-, kaloriferin ısısı dahi dengesiz olacaktır. Radyatörde bir tıkanıklık mevcut ise arabaya hararet de yaptırabilirsiniz ee, ve hortum şişip hortum da patlatabilirsiniz. Yani e, bu da şuradan geçiyor, mutlaka araçlarımızda antifriz bulunduruyoruz. Yedek depoyu da max seviyesinde dolu tutuyoruz ve mutlaka ama mutlaka eksi onun altına düşmeyecek şekilde hangi iklimde yaşıyorsanız yaşayın antifriz bulundurun arkadaşlar. E, yani araç radyatörü ve araç soğutma suyu sağlığı için. Şimdi bu hortumun e, tık, yani radyatörün tıkalı olmasından dolayı e, e, şüphelenebiliriz. Radyatöre tabii ki test yapılabilir. E, veya su, motor suyu komple değiştirilir. Radyatörün girişinden çıkışından su verilerekten de e, testi yapılabilir. Şimdi eğer aracınızın bu hortumlarda bir patlama, bir şişme mevcut ise rad-, e, aracın silindir kapağında bir kaçırma, yani iğne ucu kadar, iğne deliği kadar kaçırma olsa motor kompresörü olduğu gibi suya verileceği için hem yağı suya hem suyu yağa katacaktır. Yani bu gibi durumlar olacaktır. Ara sıra da hani onu belirtiyoruz arkadaşlar. Ee, aracınızda ara sıra haftada bir mesela bu yağ çubuğunu çekin. Yağın rengini kontrol edin. Ee, suya ara sıra gerekirse motor soğuk iken bu kapaklar açılabilir. Parmağınız değdirilir. Su mu yoksa suda bir yağlanma var mı diye kontrol edilebilir. Yani motor kompresöründe bir kaçaklık varsa e, bu radyatör üst hortumunu hortumun şişmesine sebep olur. Gözle de görülebilir arkadaşlar kompresörden dolayı, yani conta yanıklığı diyelim ona. E, sistemde arkadaşlar bir hava bırakıldıysa, sistemde hava bırakıldıysa ayrıyeten kalorifer açtığımızda da bir şırıltı sesi, motoru çalıştırdığımızda da bir şırıltı e, sesi alabiliriz. E, sisteminde yakıt, su havasının nasıl alınacağı konusunda daha önce videolarımız var. Onları tekrar anlatma gereği duymuyorum. E, akla takılan bir şey olursa da orada cevaplarız. Nasıl yapılacağı konusunda da yardımcı olmaya çalışırım. E, sistemde hava olması demek arkadaşlar motor basıncının, su basıncının artarak motoru sıkıştırması demek. Radyatörü sıkıştırması demek. Yani bu suyun bulunabileceği, su devir, devir daimi bulunabileceği bütün her yeri sıkıştırması demek. Yani hava bulunması sıkıntıdır. E, havalı bir şekilde çalıştırılmaması gerek, kullanılmaması gerekiyor diyelim. Çünkü yüksek devirlere çıktığımızda bu hava basıncı her zaman e, harareti tetikler. E, <clears throat> eğer e, Termostat da açılmazsa bu hortumlarda arkadaşlar e, yüksek basınç oluşabilir. Ayrıca de termostat kenarından da patlatabilir arkadaşlar. Bunun da bilgisini e, mutlaka bilelim. E, ayrıca termostat açılmazsa e, yani bu gözle görülebilecek bir şekilde aracınız hani kullanıyorsunuz ama bir türlü ısısı kalkmıyor. Termostat açılmadı. Motorun sesi de değişecektir arkadaşlar. Bir harıltılı çalışma olabilir. Teklemeli çalışma. Motoru sıkıştıran bir çalışma. Ee, yani hafif gaz yememe tarzında e, ve motoru zora sokabilir. Orada arkadaşlar termostatın açılmadığını da farkına verebilirsiniz. Termostatın açılmadığı aslında şöyle: üst hortumu, arabanın harareti kalktı ama e, <clears throat> arkadaşlar bir ara ve yükselerek gidiyor. Bir tık attı. Huylandınız, durdunuz. Hemen şu üst hortumu yoklamanız gerekiyor. Üst hortum ısınmadıysa bu araba termostat açmadı demektir. Ee, ayrıyeten de e, şu da var. Hani e, sadece bununla bitmiyor. Bu üst hortumunun bir tane şişmesi belli sebeplerde araçta belli sebeplerin ters gittiğine, yani bir şeylerin yolunda gitmediğine işaret olabilir arkadaşlar. Eğer arabanızda e, dedik hani silindir kapak e, tabii yanma, gaz verdiğinizde bunu şişip bırakma gibi tarzında bir şeyler oluyorsa yine silindir kapağından şüphelenebilirsiniz. Yani o anda e, birçok etken doğuruyor. Gaz verdiğinizde bıraktığınızda radyatörde tıkalı alabilir. Tıkalı olduğu için su geçemediği için motor basıncı arttığı için de patlatabilecek yer gezer arkadaşlar ve contayı sıkış, e, hortumu sıkıştırır. Ya contalardan ya hortumdan bir yerleri şişirip balon yapabilir veya patlatabilir. Bu gibi durumlar olabilir. Conta yanıklığı da şimdi arabanızda mesela su kaçağı varsa motor içerisine egzozdan arkadaşlar bir arabada su kaçağı varsa egzozdan şüphelenmeniz gerekiyor. Egzozda beyaz duman görüyorsanız, hiç kesilmeyen beyaz duman, sabahları soğukta bir beyaz duman görüyorsanız, buhar görüyorsanız ve o beş on dakika sonra egzozun ısınmasıyla geçiyorsa onda sıkıntı yok. Ama yolda giderken sürekli bir beyaz duman atıyorsanız mutlaka bir su olayı var demektir. Ona da dikkat ediyoruz. Tabii ki yağ suya katma olaylarında yağ soğutucusunu unutmuyoruz. Arabada herhangi bir basınç testi uygulanır. Yağ soğutucusu patlaksa yağ su birbirine karışabilir. O yüzden ara sıra kontrol ediyoruz. Ee, burada mesela conta testini de hani yapıyoruz. Ee, en basit e, şeyleri de arkadaşlar mesela conta yanık testlerinde en garanti olarak önereceğim motoru söktürmeden şeye dikkat edin. Enjektörleri söktürün ve kompresör testi uygulatın. Kesin sonuç ortaya çıkacaktır. Hangi ona göre de hemen işlem yapılır arkadaşlar.
Benzinli araçta da onu da söyleyelim. Hani benzinli değil, çevremde benzinli araç yok. Ee, birkaç arkadaşım istemişti benzinli araçlarla ilgili de video yapalım diye. Ondan araç olmadığı için şu an dizelle gidiyoruz arkadaşlar. L P G'li araçta L P G, L P G regülatörü, yani L P G beyni hangi marka olursa olsun eğer e, kaçırırsa düzensiz bir e, su sirkülasyonu olur ve hortumların şişmesine, patlamasına e, neden olabilir. Yine regülatörün de mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Diyafram yırtıksa zaten gaz kaçağı ve su kaçağı gibisinden suyun, yani orada gazla suyun birbirine karışması olabilir. Egzozdan beyaz duman atabilirsiniz. Yani e, hiç değişmemiş bir regülatör varsa o sizi de sıkıntıya sokabilir. Akla takılan bir şey olursa arkadaşlar e, cevaplandırmaya çalışırım. Ara sıra araçlarımıza bakalım. Videolarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.